Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Dil bilgisi denemelerine bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Demiş ki birden çok tamlananın, bu tarz sorularda hemen şıkları okuyun. Çünkü bu bir paragraf değil. Sonuçta altta dil bilgisel bazı olaylar verilmiş. Birden çok tamlananın ortak bir tamlayana. Bir tane tamlayan olacak, birden çok tamlayan. Stefan Zweig'in Satranç romanı. Birden çok tamlananın ortak bir tamlayana, ruhsal baskılara maruz kalan bir insanın tepkilerini, duygularını bak. İnsanın tepkilerini, duygularını. Bir tek tamlayan var, birden çok tamlanan var. O zaman bu doğru. Bir belirteç başka bir belirteci niteleme görevinde kullanılmıştır. Bizlere inanılmaz analizlerle anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın yol açtığı insan kıyımını ve bu savaşın besleyicisi, karanlık tarafının hizmetkarı, baskıcı ve ırkçı Nazi subaylarının insanüstü becerilerini belki de kendi deneyimlerine dayanarak oldukça güzel betimliyor. Şimdi belirteç zarf betimliyor. Nasıl betimliyor? Bak, bir güzel var, bir de oldukça güzel. Şimdi oldukça miktar, güzel durum. Yani zarf, zarfı etkilemiş mi? Evet. Biz hep yanlış biliriz değil mi? Soruyu fiile sorarız. Sorarız ama zarf zarfı etkileyebilir, fiilimsi etkileyebilir, sıfatı etkileyebilir. Anlamca kaynaşmış bileşik sıfat kullanılmıştır. Bakalım. Anlamca kaynaşmış bileşik sıfat nerede var? İkinci Dünya Savaşı'nın yol açtığı insan kıyımını ve bu savaşın besleyicisi, karanlık tarafının hizmetkarı, baskıcı ve ırkçı Nazi subaylarının insanüstü becerilerinin belki de kendi deneyimlerine dayanarak oldukça güzel betimliyor. Şimdi baştan bakacağız. Ee, anlamca kaynaşmıştan kastı arkadaşlar şu demek. Bakın örnekten bulalım. Ruhsal baskılara maruz kalan bir insanın tepkilerini, duygularını bize inanılmaz analizlerle anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın yol açtığı insan kıyımını ve bu savaşın besleyicisi, karanlık tarafının hizmetkarı, baskıcı ve ırkçı Nazi subaylarını insanüstü beceriler. Bak, insanüstü beceriler. Nasıl beceriler? İnsanüstü beceriler. İnsanüstü kalıplaşmış bir kelime mi? Evet. O zaman demek ki budur. Ettirgen çatılı fiil kullanılmamıştır. Üçüncü çoğul kişi iyelik eki kullanılmıştır. Bunu zaten çoğu yerde gördük. Duygularını, onların duygularını, onların tepkilerini, başka İkinci Dünya Savaşı'nın besleyicisi ee, çok güzel yerde gördük. Subaylarının, onların subaylarını. Üçüncü çoğul kişi iyelik eki kullanılmış ama ettirgen çatılı fiil kullanılmamıştır arkadaşlar. Cevabı Denizli. Hemen ikiye geçelim. Yukarıdaki cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Yan cümlecik kullanılmamıştır. Bir dediğimizi iki etmeyen, tutamayacağı sözler vermeyen güvenilir biriydi. Bir dediğimizi iki etmeyen. Burada niye böyle bir şey yapılmış gibi bakalım. Yan cümlecik kullanılmamıştır. Birleşik sözcük yapısında ortaç kullanılmıştır. Bir dediğimizi iki etmeyen, tutamayacağı sözler vermeyen güvenilir.
biriydi. Nicelik bildiren sözcükler zarf görevindedir. Sözcük halinde zamir kullanılmıştır. Bakalım sözcük halinde zamir var mı? Ee, bir dediğimizi iki etmeyen, tutamayacağı sözler vermeyen, güvenilir biriydi. Bakın biriydi. Bu zaten zamir değil mi? Sözcük haline kullanılmış. Doğru. İki öğeden oluşmaktaydı. Bir dediğimizi iki etmeyen. Bakın burayı bölemeyiz. Tutamayacağı sözler vermeyen, güvenilir biriydi. Nasıl biriydi? Bir dediğimizi iki etmeyen, tutamayacağı sözler vermeyen, güvenilir biriydi. İki öğeden oluşmamıştır. Birden e, burası tek bir öğe. Burası sadece yüklemdir. Kim? O. Gizli özne var ama tek öğedir. Bakın eğer özne arkadaşlar gizli ise o zaman onu saymayacağız. Bakın burası kaç öğeden oluşmuş bir cümledir? Tek. Özne var mı? Var. Gerçek mi? Gerçek. Ama yazılmadığı için, gizli olduğu için biz bunu sayarken, bakın unutmayın, sayarken tek diyeceğiz. Ama öznesi gerçektir. Diğer şıklara bir bakayım. Nicelik bildiren sözcükler zarf görevindedir. Bir dediğimizi iki etmeyen. Evet. Bir dediğimizi iki etmeyen, tutamayacağı sözler vermeyen. Yani burada nicelik bildirenler zarf görevinde. Birleşik sözcük yapısında ortaç kullanılmıştır. Bakalım var mı? Bir dediğimizi iki etmeyen, tutamayacağı sözler vermeyen. Doğru. Ee, tutamayacağı sözler, bakın bunlar sıfat fiil yapısıyla kullanılmış. An en. Burada da an en var. Burada dık dik var. Burada acak ecek var. Bunlar sıfat fiil. Ortaçlar neydi? Sıfat fiili arkadaşlar. Bunu da e, unutmayın. Şimdi sadece aklım biraz şuraya takıldı. Acaba bir yanlış bilgi var. Hani yan cümlecik kullanılmamıştır diyor ama şimdi sınavda şuna dikkat edin. Şurada bir dediğimizi iki etmeyen, tutamayacağı sözler vermeyen güvenilir biriydi. Bunun tamamı yüklem olduğu için muhtemelen bu soruda bunu tamamını yüklem saymış. Bunu yan cümlecik kabul etmemiştir. Şimdi bileşik cümlelerde biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Yan cümleciye ne diyorduk? Yani ya iki cümleden oluşacaktı ya da burası fiilimsi alacaktı. Bunun tamamını yüklem kabul ettiği için yan cümlecik yok. Doğru demiş ama iki öğeden oluşmamıştır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bize göre T D K'nin. Doğru mu bura? Doğru. Kuralları geçerlidir. Tamam, bakalım diğer şıkları. Geçerlidir. Bu söylediklerimiz umurunda bile değil. Olayın vahametini henüz anlayamadılar. Davranışlarında zarafetten eser yoktu. Zarafet doğru. Bu yalancıları başımızdan def etmeliydik.
Bu söylediklerimiz umrunda bile değil. Bu da doğru. Olayın vahametini vahamettir, vehamet değildir. Bu yalancıları başımızdan def etmeliydik. Bakın burada herhangi bir ses olayı var mı? Hayır. O zaman bu nasıl yazılmalı? Ayrı yazılmalı. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır? Sana. Bakın bir kere bu sana kelimesinde ne var? Ünlü değişimi var mı? Var. Arkadaşlarını anlatacak değilim akşama kadar kaldırımlarda. Kalktır. Sonra ne oldu bu? K sesi düştü. Kaldırım oldu. Gezinen insanları herkes bilir. Şimdi ünsüz, ünlü, kaynaştırma ünsüzü, ünlü aşınması, ünsüz benzeşmesi. Ünsüz düşmesi var mı burada herhangi bir yerde? Var işte. Var. beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iç cümle farklı bir görevdedir? İç cümle farklı bir görevdedir. Bakalım iç cümle nasıl farklı bir görevde kullanılmış. Bana bir daha buraya gelme dedi. Bak iç cümleden kastı nedir? Alıntıdır değil mi? Alıntı dediği yüklem. Kim? O. Kime? Bana. Ne dedi? Bir daha buraya gelme. Belirtisiz nesne. Nurlu Ataç deneme ben ülkesidir der. Der. Kim? Nurlu Ataç ne der? Yine aynı. Belirtisiz nesne. Can çıkmadan huy çıkmaz derdi. Derdi yüklem. Kim? O. Ne derdi? Can çıkmadan huy çıkmaz. Belirtisiz nesne. Çocuklara sürekli çalışın denilmelidir. Kime? Çocuk denilmelidir yüklem. Kime? Çocuklara. Bakın dolaylı tümleç. Ne? Sürekli çalışın özne. Mantığı anladınız. Bugün de ben böyle şeylere gelemem dedi. Dedi. Kim? O. Ne? Ben böyle şeylere gelemem. Bu da belirtisiz nesne. İki tane ne sorusu var. Biri özneyi buldurur, biri belirtisiz nesne. Ama biz önce hangisini bulacağız? Özneyi bulmak zorundayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi dilek şart kipiyle çekimlenmemiştir? Dilek şart hangisidir? S, S. E, A ile karıştırmayın. Bu istektir arkadaşlar. Bitirebilse, bakın bu var. Tamam. Diğerine geçelim. Duygularını bir de biriktirmeden anlatabilse keşke. Sizinle gelebilirim. Tabi isterseniz. Bakın burada geniş zaman var. İster iseniz. Burada geniş zamanın şartı konumunda var. Mahkemeye bugün de gecikmese burada da var. Keşke tüm dünyada barış olsa. Cevabı çok rahat bir şekilde gördüğünüz üzere gençler. C şıkkı. Burada e bilmek var değil mi? Gelebilirim. İster iseniz. Burada geniş zamanın şartı şeklinde kullanılmış. Ee, istek, dilek şeklinde, dilek şart şekliyle çekimlenmemiştir bizatihi.
Bakalım. yedi. Aşağıdakilerin hangisinde bileşik yapılı bileşik zamanlı fiil kullanılmıştır? Bak hem bileşik yapılı hem de bileşik zamanlı. Bileşik zamanlı neydi? İki tane kip eki almak zorundaydı. Bir gelecek zaman, bir geçmiş zaman gibi. Bak edildi. Burada yok. Başarabilmiştir. Bura kalsın. Bak burada var gibi. Gezdiriyor, gezdiriyor idi. Başarabilmiştir. Birleşik yapılı ve bileşik zamanlı. İstemişti ama şimdi hem birleşik zamanlı olacak hem birleşik de olması gerekiyor. Birleşik yapılı başka bir şey. Ona dikkat edin. Yapacaktın. Burada da yok. Şimdi hangisi kaldı elimizde? Bu kaldı. Bu birleşik yapılı. Burası kurallı bileşik fiildir. Göz gezdirmek birleşik yapılıdır arkadaşlar. Deyimdir. Deyimlere biz aslında ne diyoruz? Birleşik yapılı fiiller diyoruz. Göz gezdirmek bir deyimdir. Aynı zamanda şimdiki zamanın hikayesi, e, pardon rivayeti şeklinde kullanılmış. Cevabı Ceyhan arkadaşlar. Ben de oldum olası hep şu rivayeti, hikayeyi hep karıştırırım. Geldik sekize. Seçeneklerin hangisinde D bulunma hal eki farklı bir anlamda kullanılmıştır? Aradığınız evraklar masada duruyor. bir. Yeni gelen müşteri koltukta hala oturuyor. Aradığınız bilgiler kitapta yer alıyor. Bu kalabalık trafiğe her gün bu yolda rastlayabilirsin. El dokuması halıda farklı desenler kullanılmış. Şimdi görevi aradığınız evraklar masada duruyor. Burada isim farklı bir anlam demiş ama bize D bulunma hal eki farklı bir anlamda. Aslında direkt D eki hangisinde farklı bir anlamda deseydi daha mantıklı olabilirdi bu tarz sorularda. Yeni gelen müşteri koltukta. Bu kalabalık trafiği her gün bu yolda. Aradığınız bilgiler kitapta yer alıyor. El dokuması halıda farklı desenler kullanılmış. Şimdi bu soruda e, hepsi bulunma anlamı verilmiş aslında ama nerede? Masada, koltukta, kitapta, yolda, halıda. Soruya bakalım, burada bir ufak hata olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Seçeneklerin hangisinde tamlanan görevindeki sözcük, bakın birincisi tamlayandı, ikincisi tamlanandı değil mi? Sözcük farklı türden bir sözcükten oluşturulmuştur. Bak yolun yolcusu değil mi? Gömleğin sökünü. İkisi de isimden oluşmuş. İkisi de isimden oluşmuş. Farklı türden bir sözcükten oluşmuştur. Bakalım diğeri neyden oluşmuş hemen. Ayşe'nin bu konuya yetecek kadar bilgisi var bak. Ayşe'nin bilgisi. Araya başka kelimeler girmiş. Bu çocuğun ahı. Çocuğun ahı kulenin gözcüsü. Şimdi bizden ee, ne soruyordu arkadaşlar?
Farklı bir kelimeden oluşmuş. Farklı türden bir sözcük. Yolun yolcusu. Bak her ikisi de isim. Gömleğin e, söküğü isim. Tamlanan görevindeki demiş ama pardon. Yolcu isim. Sökük isim. Bakalım. Bilgi isim. Gözcü isim. Ah isim. Şimdi bu çocuğun ahı, kulenin gözcüsü. Farklı türden bir sözcükten kastı acaba buradan e, farklı türden bir sözcükten oluşturulmuştur. Yolcu, sökük. O zaman işi daha detaylandıracağız. Muazzam bir soru aslında. İlk bakışta hatalı gibi gözükebilir ama ben tabii burada isim, sıfat, zarf, zamir gibi şeyler aradım. Bakın yoldan yolcu nasıl bir sözcük türemiş. Buna bakacak mısınız? Evet, bakacaksınız. Unutmayın. Sökmekten sökük, sök, fil kökü sökük, filden isim yapım eki değil mi? Evet. Gel diğerine. Ayşe'nin bilgisiydi değil mi? Bak şimdi bilmekten bilgi. Fil kökü, filden isim yapım eki. Göz, isim kökü gözcü. İsimden isim yapım eki. Ama ah, buradaki ı bildiğiniz zaten tamlanan eki. Cevabı Denizli. Çok güzel bir soru aslında. Bakın farklı türden bir sözcük dediği zaman biz buna da bakacağız aslında. Bize öğretilen yanlış bazı şeyler var. Hani tabii sınavda bu kadar detaylı gelir mi? Gelmez ama gelirse bu videoyu dinlediğiniz için artık aklınızdan çıkmasın arkadaşlar. Yapısına da bakın. Yapısına da bakın. Bu kadar. Yukarıdaki parçada im takısı sırasıyla kaç farklı sözcükte kaç farklı görevde kullanılmıştır? Kaç farklı sözcükte? Kaç farklı sözcükte? Biz önce sözcükleri bulalım. Benim ilkokul öğretmenim burada var. Güzel öğütler verirdi bizlere. Öğretmenimin söylediklerini her zaman aklımda tutarım. Bugün ben de bir öğretmenim ve bu akımı akım burada var. Sürdüreceğim. Benim de öğrencilerime söyleyecek sözlerim var. Şimdi yapmadan önce im takısı hangi kullanımları var arkadaşlar? Bakın benim evim tamlayan ve tamlanan eki olarak kullanılabiliyor mu? Kullanılabilir. Değil mi? Peki ben bir doktorum örneğindeki im takısı ekfil göreviyle kullanılmış mı? Kullanılmış. Evet. Bu da olabilir. Peki şöyle bir örnek versek şuraya yazayım. Bak yarın geleceğim. Kim? Ben. Bu da birinci tekil şahıs eki göreviyle kullanılmış mı? Kullanılmış.
Bakalım. Bak bu akım kelimesindeki örnekteki akmaktan akım, vermekten verim, bilmekten bilimde olduğu gibi. Bunlar hepsi fiil kökü mü? Evet. O zaman filden isim yapım eki artık bunlar isim oldu değil mi? Akmaktan akınmak olmuyor. Peki bak kaç tane kullanılmış? Başka bir kalemle yazayım. Bir görev, iki görev, üç, başka dört ve beş tane görevden kullanılmış mı? Kullanılmış. Şimdi benim ilkokul öğretmenim. Bakın bu tamlama. Burası tamlayan, burası tamlanan. Güzel öğütler verirdi bizlere. Öğretmenimin, benim öğretmenimin. E bu da tamlanan. Kaç farklı yerde kullanılmış? Bir saydık mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yerde kullanılmış. Bunu eledik. Geriye ne kaldı? A ve e, Denizli kaldı. Başka yerde kullanılmış mı arkadaşlar? Benim görmediğim. İlkokul öğretmenim güzel öğütler verirdi. Bizlere öğretmenimin söylediklerini her zaman aklımda tutarım. Bugün de bir öğretmenim ve bu akımı ben de sürdüreceğim. Benim de bakın bir tane de burada var. O zaman on bir yerde kullanılmış. Pardon. Bunu da sileyim. Aklımız karışmasın. Farklı bir renkle yapayım. on bir. Bak bu gitti. Bu gitti. Şimdi kaç farklı görevde kullanılmış? Bak tamlayan dedik. Tamlanan. Öğretmenimin, benim öğretmenimin oluyor mu? Oluyor. O zaman bu da tamlanan. Söyledikleri her zaman aklımda, benim aklımda. E bu da tamlanan. Tutarım. Bak bu ne? Şu oldu değil mi? Gördün mü? Şu anlamda kullanılmış. Şu. Heh. Bu da birinci tekil şahıs kişi eki. İyelik demeyin sakın. Kişi. Kişi eki ne demek? O işi kimin yaptığını gösterir. Bugün ben de bir öğretmenim. Bu ek fiil. Bak ismi cümlede ne yapmış? Yüklem yapmış. Bu akımı, bu fiilden isim yapım eki sürdüreceğim. Bununla aynı birinci tekil şahıs eki. Benim de öğrencilerime, benim öğrencilerime, benim de öğrencilerime söyleyecek sözlerim var. Aynı görevde tamlayan, tamlanan. Şimdi tamlayan var, tamlanan var. Ek fiil. Ek fiil var. Başka ne var? Filden isim yapım eki var. Bir de birinci tekil şahıs eki var. Yani beş tane görevde kullanılmış. O zaman cevabı Bursa. Güzel soru. Devam. on bir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi farklı bir öğeyi buldurmaya yöneliktir? Bugün o kadar gürültüye ne, e, gürültüyle ne tamir edildi? Mesela işte ev ama ütü diyelim. Ev tamir edilir mi? Ütü tamir edildi. Tamam mı? O kadar elden yine neyi düşürdü? Oyuncak. Oyuncağı düşürdü. Bugün derste işlenen konu neydi? İşte zamirler. Bu doğum gününde sana ne alalım? İşte ee, ne al? Telefon al. Tamam mı? Sorsana bir başınıza yine ne geldi? Sorsana yine bir başınıza ne geldi? İşte felaket geldi. Felaket geldi.
Bakalım şimdi sırasıyla. Bugün o kadar gürültüyle ne tamir edildi? Bak ne tamir edildi. Neyi tamir etti demedi. Bakın zaten burası edilgen mi? Ne tamir edildi? Ütü tamir edildi. Ne tamir edildi? Ütü. O zaman bu özne. Tamam mı? Bura özne. Bunu yazayım. Daha kalıcı olsun. Heh. Şura özne. O kadar elinden yine neyi düşürdü? Oyuncağı. Neyi? Oyuncağı. Kim? O. O zaman burası nesne. Bugün derste işlenen konu neydi? Zamir işlendi. Derste işlenen konu neydi? Öğretmen e, zamir konusunu işledi. Kalsın. Bu doğum gününde sana ne alalım? Biz. Kim? Bakın biz zaten özne içinde var. E, ne alalım? Telefon. Bu da nesne. Doğru. Sorsana bir başınıza yine ne geldi? E, felaket geldi. Bu da özne. Gizlisine açına pek bakmıyoruz. Bakın iki tane nesne var. İki tane özne var. Bugün derste işlenen konu neydi? Bugün ne işlendi? Zamir işlendi. Aslında bu biraz sıkıntılı bir soru gibi, farklı bir öğeyi buldurmaya yöneliktir demiş. Bir kez daha bakalım. Ben de bu denemeyi ilk defa çözüyorum arkadaşlar. Bugün o kadar gürültüyle ne tamir edildi? Ne tamir edildi? Bakın ütü diyoruz, cevabını alıyoruz. Evet, çok basit. Eden kim? Belli değil. Çünkü bu soru zaten ee, edilgen olduğu için bu sözde özneyi buldurmaya yöneliktir. Neyi düşürdü? Oyuncak düşürdü. Özne desek. Bu doğum gününde sana ne alalım? Telefon alalım. Özne desek. Muhtemelen bunların hepsini özne demiştir. Yine ne geldi? Felaket geldi. Bugün derste işlenen konu neydi? Muhtemelen buna da özne demiştir. Tabii biraz sıkıntılı bir soru olabilir arkadaşlar. Ee, denemede. on iki. Seçeneklerin hangisinde Y kaynaştırma ünsüzü farklı bir ekten önce gelmiştir? Ee, farklı bir ekten önce gelmiştir. Odadaki masayı. Bakın masayı. Şimdi Y burada. Masayı. Bu I belirtme durum eki. Kasayı dükkana vinçle yerleştirmişler. Belirtme durum eki. Bakın eğer başına benim, senin, onun gibi kelimeler getirdiğinizde olmuyorsa demek ki o ı nedir? Belirtme durum ekidir arkadaşlar. İki tanesi belirtme durum ekidir. Dondurmayı severim. E bu da belirtme durum eki. Suyu güzeldir her zaman bu diyarların. Tamam. Neyi özlediğimi ben de bilmiyorum. Bakın neyi? Bakın suyu. Tamlama kur. İsim tamlaması kur. Bunun suyu, onun suyu veya buraların suyu biraz daha böyle yaratıcı, e, geniş düşünmeniz gerekiyor. Buraların suyu güzeldir. Peki buraların suyu bir isim tamlaması mı? Evet. O zaman biz bu U'ya yani I, I, U, Ü şeklinde. Biz bunu o zaman belirtme durumu eki diyemeyiz arkadaşlar. Tamlanan eki demek zorundayız. Cevabı Denizli. Bunu bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle.